Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna da hoş geldiniz. Bugünün videosunu çekmeyi gerçekten ben bile istemiyorum diyebilirim sizlere. Bitcoin fiyatı neredeyse 20.000 dolara kadar düştü. Bu inanılmaz derecede kötü haberleri getirdi bizlere. Zaten bu seviyeleri düşebileceğimizi önceden sizlere bahsetmiştim. Evet, şu anda bu düşüşü yaşadık. Şu anda gerçekten önemli bir karar vermemiz gerekiyor aslında. Bitcoin'in fiyatı nereye gidecek, buna karar vermemiz gerekiyor. Hatırlarsanız 2017 senesindeki all time high noktası 19.000 doların biraz üzerindeydi. Acaba bu seviyenin de altına düşecek miyiz? Bu seviyenin de altına düşersek nerelere kadar düşebiliriz? Ondan bahsedeceğim sizlere. Veya bu seviyeden destek alıp daha yukarılara 40.000 seviyelerine tekrar geri mi geleceğiz? Sizlere bugünün analizini yapacağım bunun. Ve ayrıyetten bahsetmek istediğim bir şey daha var. Özellikle bu fiyatlardan Bitcoin ya da başka bir kripto para satın almıyorsanız aptallık ediyor olabilirsiniz. Çünkü bunlar gerçekten özellikle uzun vade için yatırım tavsiyesi değildir. Ancak uzun vade için gerçekten çok iyi fiyatlar. O zaman daha da fazla ilerlemeden arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Evet, tekrardan selam. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Eğer henüz videoya bir like bırakmadıysanız şu anda bırakabilirsiniz. Bu gerçekten kanalımıza çok destek oluyor. Ve kanalda yeniyseniz öncelikle hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum. İkinci olarak da aşağı kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videom ve güncellememi böylece kaçırmamış olursunuz. Şu anda hala Manchester'da bulunuyorum. Henüz Dubai'ye geri dönmedim. Zaten biraz hasta olduğum için videoların sıklığının da düştüğünü biliyorsunuz sizler de. O zaman bizler daha da fazla ilerlemeden önemli konu hakkında konuşmaya başlayalım ve grafiklere geçelim. Geçen hafta bu zamanlarda 32.000 seviyesinin inanılmaz derecede düşük olduğundan bahsediyorduk birbirimize ve bunun gerçekten çok kötü olduğundan konuşuyorduk. Ancak şu anki geldiğimiz nokta inanılmaz derecede daha fazla kötü. Şu anda Bitcoin neredeyse 20.000 seviyelerine kadar düştü ve geçen haftaya kıyasla yaklaşık olarak %36 değer kaybetmeye devam etti. Peki Bitcoin fiyatı buradan da daha fazla düşebilir mi diye soracaksınızdır. Dostlarım, bunun cevabını vermem kesinlikle imkansız olur bu noktada. Daha da fazla düşebiliriz. İsterseniz biraz da haftalık grafikte analiz yapmak istiyorum sizlere. Haftalık grafikte de aslında gerçekten işlerin hiç iyi gözükmediğini söyleyebilirim sizlere. Buradan 200 haftalık ortalamayı açtığımızda da 200 haftalık ortalamanın şu anda altında olduğumuzu görüyoruz. Bitcoin'le burada gördüğünüz üzere ne zaman 200 hareketli ortalamanın, 200 haftalık hareketli ortalamanın altına düşsek buradan güzel bir sıçramayla yükseldiğimizi görüyoruz aslında. Peki buna dayanarak şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Buradan bulunduğumuz bölgeden daha da fazla büyük bir düşüş yaşayıp daha yüksek, daha büyük bir yükseliş mi beklemeliyiz, yoksa bu birkaç ay boyunca 15 ila 20 bin dolar arasında takılıp buradaki seviyeden bir sıçrama almayı mı beklemeliyiz? Şimdi ise sizlerle şuna bakmak istiyorum. Market Spotter yaşadığımız çok büyük bu düşüşü çok daha önceden tahmin etti ve bizlere bu büyük düşüşten kurtardı diyebilirim aslında. Market Spotter ne olduğunu bilmiyorsanız şöyle açıklayabilirim. Market Spotter bir indikatördür. Market Spotter bizlere güçlü al, güçlü sat veya dikkatli al veya dikkatli sat sinyalleri verir aslında bizlere grafik üzerine. Burada ise bizlere Güçlü bir sat sinyali vermişti 30.000 civarındayken henüz ve sadece 4 gün içerisinde yaklaşık olarak %31'lik gerçekten inanılmaz bir kar elde ettirdi. Bybit gibi, Bitget gibi borsalarda bunu kaldıraçlı işlemlerde uygulasaydınız %100'ün, %200'ün üzerine çok rahat karlara dönüştürebilirdik bunu. Sizler de Market Spotter'ı kontrol etmek istiyorsanız aşağıdaki bağlantılara göz atabilirsiniz sizler de. Yaşayacağımız büyük yukarı yönlü sıçramayı herkesten önce değerlendirmek istiyorsanız Market Spotter aslında sizin tam aradığınız şey olabilir. Evet, şimdi sizlerle Bitcoin'deki bu gökkuşağı grafiğine bakmak istiyorum. Ancak ondan önce ise sizlerle birlikte hırs ve korku indeksine bakmak istiyorum. Çünkü hırs ve korku indeksi aslında gerçekten inanılmaz derecede düşük bir seviyede. Şu anda 7 puan seviyesinde bulunuyor. En son bu seviyeye geldiğimizde sanırsam 7 Eylül 2019 olduğunu gösteriyor burada. Gerçekten çok düşük bir seviye. Bakalım o tarihte fiyat neymiş Bitcoin'de?
Price, the 7th of September 2000
Evet, aslında TradingView grafiğine baktığımızda 2019 senesindeki o 7 puanlık durumda gerçekten aslında o kadar da korkunç bir durum olmadığını görüyorum ben.
was here. Back of that
Sizler bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten şu anki yaşadığımız korkuyla o zamanki korku aynı mıydı acaba? Onu düşünüyorum. Sizler bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Onları da yoruma yazmayı unutmayın. Evet, şu anda sizlerle Bitcoin'deki gökkuşağı grafiğine bakıyorum aslında. Bitcoin'deki gökkuşağı grafiği bizlere şu anda gerçekten Bitcoin'in inanılmaz derecede indirimli bir fiyatta olduğunu gösteriyor diyebilirim sizlere. Gerçekten Bitcoin'in fiyatı şu anda değerinin çok çok altında olduğunu düşünüyorum ben. Bu grafikte 2017 senesindeki en yüksek yani peak noktanın 20.000 seviyelerinde olduğunu gösteriyor. Zaten şu anda biz 20.000 seviyelerinde bulunuyoruz aslında. Ve şu anki duruma bakarsak şu anda ulaşabileceğimiz peak nokta ise 270 bin doların bile üzerinde gözüküyor. Yani şu anki fiyatlardan Bitcoin satın almak bana göre yatırım tavsiyesi değildir ancak gerçekten çok iyi bir fırsat.
Saying the start of the
Şu anda ben olabildiğince fazla Bitcoin satın almaya çalıştım söyleyebilirim sizlere. Şu anda Bitcoin satın almak benim için her şeyden daha önemli. Çünkü şunu bir hayal edin dostlarım. Şu anda 20.000 seviyesinden Bitcoin aldınız ve bu Bitcoin'in yaklaşık olarak tanesinin 200-300 bin dolar arasında bir fiyata geldiğini düşünün.
3K
Bu gerçekten inanılmaz olurdu. Sadece Bitcoin için bile 10x'ten fazla bir değer kazanmak anlamına geliyor bu.
Bitcoin, and that's why
Hatta benim aklımda şöyle bir şey var. Kendi Ferrari'mi satıp yaklaşık olarak 20 ila 25 arasında bir Bitcoin almayı düşünüyorum. Gerçekten şu anda elimde bir Ferrari olmasını mı yoksa 20-25 Bitcoin olmasını tercih ederim diye soracak olursanız kesinlikle 20-25 Bitcoin tercih ederdim ben açıkçası.
Bitcoin, I 20
Yani gerçekten Ferrari gerçekten havalı bir araba. Ancak birkaç ay kullandım zaten ve şu anda bulunduğum yerde bile değil, Dubai'de kaldı ve ben şu anda seyahat ediyorum. Gerçekten ona ihtiyacım bile yok. Yani onu satıp olabildiğince fazla Bitcoin almak şu anda bana açıkçası biraz daha mantıklı geliyor.
so why not Tech Felipe
Hatta elimde kullanmadığım eski saatlerimi bile satmayı düşünüyorum. Onların değeri yaklaşık olarak 5 ila 10 arasında bir Bitcoin getirecektir diye düşünüyorum. Sizler de aslında böyle yapabilirsiniz. Evet, bu kadar fazla Bitcoin almanıza gerek yok. Ancak elinizde kullanmadığınız eski şeyleri satarak bunları kriptoya şu anda yatırabilirsiniz.
Benim dediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim yaptığım şeyler.
Out as you can see
Sizler de böyle yapabilirsiniz diyorum. Ancak kesinlikle öncelikle kendi araştırmanızı yapın.
put this money.
Sizler bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
So let's
Sizler Bitcoin satın alacak mısınız yoksa daha fazla düşmesini mi bekliyorsunuz? Bunun hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman daha da fazla ilerlemeden artık Ethereum'a da geçelim ve biraz da Ethereum hakkında konuşalım. Ancak Ethereum hakkında çok fazla konuşacak bir şey olduğunu da düşünmüyorum.
now
Ethereum şu anda yaklaşık olarak 1000 dolar civarında bulunuyor ve şu an bu 1000 dolar seviyesi gerçekten bizler için önemli bir seviye. Bu 1000 dolar seviyesini kaybedersek 500-600 dolarlara kadar düşmemiz kaçınılmaz olurdu Ethereum'da.
which definitely is not great.
Ethereum çok uzun bir süre önce değil, sadece 7-8 ay öncesine kadar yaklaşık olarak 5000 dolar bandında çok yakındı.
Go 6, 7.
Gerçekten bu fiyatları düşmüş olması inanılmaz. Ancak bu fiyatlar bizlere sadece kötü haberler getirmiyor.
I think
Bu fiyatlardan daha fazla satın alım yapabileceğimizi düşünüyorum ben açıkçası.
already follow me on there
Bitcoin, Ethereum, genel olarak kripto para piyasası bizlere şu anda gerçekten güzel satın alım fırsatlarını verdiğini söyleyebilirim sizlere.
because my nose is
Bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim.
all
Daha fazla böyle içerikler istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
ill I have
Bu gerçekten bizlere çok fazla desteklediğini söyleyebilirim sizlere.
hopefully I'll be banging
O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere.
these market times. I definitely am not going to leave you dry without any content. So guys, thanks for watching today's video. I'll catch you in the next one.